Gülsüm, bir şey demedin. Yani tabii istemiyorsan olmaz böyle bir şey ama...
Ben ne diyeyim ki abiciğim? Abi, ben bunu hak edecek ne yaptım diye soruyorum kendi kendime.
Kızmadın yani bana, değil mi?
Kızar mıyım hiç? Deli misin? Allah çıkardı seni benim karşıma. Ama
Ama abinden çekiniyorsun değil mi?
yani
Ben konuşacağım Ferhat'la.
kabul etmez. Hayatta olur demez. Bak ne olur sana da kızacak. Daha fazla ne olur başını belaya sokma benim için.
Bak Gülsüm, ben seni bir abi olarak koruyacağım, kollayacağım. Yani şey işte, ortada yanlış bir durum yok. Ferhat da olur diyecek.
Yani herhalde.
Gülsüm, eğer sen de tamam dersen ben kararımı verdim. Necdet'le seni böyle ortada bırakmam. Sen olur da yeter. Karşıma kim çıkarsa savaşırım. Ben her şeye kabulüm. Korkma, bana bir şey olmaz.
Bunu gerçekten neden yapıyorsun? Hı? Necdet için.
Yani sen de istersen nüfus cüzdanını ver, ben gidip işlemleri başlatayım. Yıldırım nikahı kıyalım, olur mu?
Abim kesin duydu. Kesin bir şey söyledi. Ne yapacağız?
Ya dur bir sakin ol Gülsüm. Kim ne söyleyecek?
Söyle teyzemin oğlu.
Neredesin Abidin?
Ben biraz dışarı çıktım, işim vardı. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
İyi bak bu Cüneyt iyice benim canımı sıkmaya başladı ha. Hafriyat işini yarım bırakmış. Toplantı iptal oldu, peşine düş bakayım.
Tamam teyzemin oğlu, ben hallederim.
Neredesin oğlum sen?
Biraz kalabalık burası. Ben de seninle bir şey konuşacağım zaten. Ararım. O Cüneyt işini de merak etme, ben halledeceğim, tamam mı?
İyi tamam.
Yok vurur, ikimizi de vurur ya.
Gülsüm, Gülsüm bir sakin ol. Bir dakika, bir şey olmayacak. Bana güveniyor musun?
Ya güveniyorum tabii.
Tamam. Kimliğini ver.
Kıyamet kopacak.
Koparsa kopsun. Koparsa kopsun Gülsüm.
Senin ne işin var burada? Nasıl buldun burayı?
Vallahi zor olmadı be güzelim. Abidin'i öyle ateş almış gibi düşünce yollara takip ettim. Bingo. Beni sana getirdi. Kimin evi burası?
Sana ne?
Şşş, atarlanma hemen.
Defol git.
Ayıp ama Gülsüm, ayıp. İnsanoğlunun babasına böyle mi davranır? Ha? Ben onun babasıyım. Çok özledim. İkiniz de. Nerede oğlum?
Ne yapıyorsun sen?
Oğlum. Oğlum. Senin de foyan meydana çıktı, hala havalardasın. Dikkat et başına iş gelmesin ha.
Derdi sana mı düştü? Korkuyorsun değil mi seni söylerim diye?
Söyleyemezsin. Aklını alırım senin. Senin de o cadaloz annenin de.
Allah senin belanı versin.
Sen sinirlenince çok güzel oluyorsun.
Dokunma ona, dokunma.
Dokunmayalım bakalım. Ama şimdilik. Büyümüş ha. Oğlum gel.
Dokunma oğluma da. Defol git dedim sana. Nefret ediyorum senden. Yalvardım sana be. Gidelim kaçalım dedim. Para lazım dedin, kılını kıpırdatmadın. Bıraktın gittin öyle. Şimdi mi aklına geldi oğlun oldu?
Benim tepemin tasını attırma. O abine de güvenme ha. Bak kapının önüne koymuş seni. Bana adam gibi davran.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Anlıyor musun? Hiçbir şey yapamazsın. Defol git şimdi. Defol git yoksa polisi çağıracağım.
Peki gidelim bakalım. Ama bu iş burada bitmez ha. Benden sana rahat yok. Bunu aklına sok. Oğluma iyi bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.